İstediğin para bende değil Meral. Ömrüm boyunca çalışsam da zaten kazanamam ben o parayı. Hani evde bir şey söyledin bana. Video bende değil dedin. Ben de inandım sana. Orada da söyledim ya sana. Aldanırım ama aldatmam. Şimdi uzatma. Videoyu ver bana. Hadi.
Vermezsem ne olacak?
Ya vermezsen ne olacak? Bir şey oldu olmaz. Şimdilik. Sonrasında patlarsın. Sizin bu yaptığınızın Türk Ceza Kanunu'nda bunun karşılığı çok güzel ceza. Şş. Bak bakayım bana. Ver o videoyu. O videoyu ver. Arkana bile bakmadan ondan sonra bas git buradan. Efendi efendi düzgün bir yaşantı yaşa. Ne Kerem ne de o senin papağan. Bundan sonra yok. Anladın mı? Videoyu ver. Videoyu ver.
Affet beni olur mu?
Kızım ben zaten seni affettim yaptıkların için. Saldım oraları, sen de sal. Hadi. Hadi.
Onlar için değil. Bugün için affet.
Meral sen ne diyorsun?
Öyle başka bir şey söyleyemem. Affet işte.
Şş. Bak bu boş değil, değil mi? Bak bana takla attırma. Bunun içinde bir şey var mı yok mu?
İçinde video var.
Anlamadım.
Boş değil, içinde bir video var.
Ha şöyle sesin yüksek çıksın. Aynen.
Bekle bekle. Şş.
Bekliyorum işte.
Hı.
Ya Kerem.
Abi.
Ben buna bakmayacağım oğlum.
Abi vallahi ben de bakamam o videoya ya.
Ne yapacağız o zaman?
Şey yapalım. Bir parça çalıyordu videoda. Eğer o parça yine çalıyorsa anlarız ki bu video o video.
Sen şarkının adını hatırlıyor musun? Yani duysan hatırlar mısın?
Hatırlıyorum abi. Duysam bilirim yani.
Bu mu?
Bu parçaydı abi aynı.
Şşş. Haydi. Haydi ikile. Haydi.
Tamam mı? Dinlediniz mi şarkıyı? Bakamadın videoya değil mi Kadir? Yani benim tanıdığım Kadir bakamamıştır. Ama bakamayınca yaşanmadığını mı zannediyorsun? Ha Kadir? Sen bana küfür mü ediyorsun? Bittiyse devam edeceğim. Bitmediyse de bitir. Çünkü bu dakikadan sonra söylediklerim sizin hayatınızı değiştirecek. Yaklaş. Sen de sen de ikiniz de yaklaşın. Gördüm sizi. İzledim. Hmm. Dışarıdan bayağı aile gibi görünüyordunuz. Siz kazandınız, ben kaybettim. Doğru mu? Sınanmadan aile olunmuyor. Ben sınandım ve kaybettim. Sizin neyiniz eksik? Siz niye sınanmayasınız? Hani aile oldunuz ya, artık hep berabersiniz ya. Kadir, şimdi beni iyi dinle. Yıllardır aradığın annen var ya, o yaşıyor. Mezarlıkta. Öldüğünü zannettiği oğlunun mezarının başında. Ona öldüğünü söyledim. Senin yerine beni koydu. Oğlu gibi sevdi beni. Sen benim elimden annemi aldın. Ama bana başka bir anne verdin. Yazık sana Kadir. Hayalini kurduğun şeyi ben yaşıyorum. Çok yazık. İşte sana aradığım fırsat. Aşiyan mezarlığına gidersen anneni görürsün. Orada. Evet, şu anda orada. Ama annene gidersen Zeynep'i kaybedersin. Yeni evindeydi değil mi?
Yavaş yavaş dikkat et. Evet.
Sola birazcık. Tamam oldu.
Çok güzel oldu bence.
Bence de çok güzel oldu. Çok yakıştı buraya.
Hatırlıyor musun? Sana bir defasında çorbacıda sormuştum. En çok hangisinin gidişi koydu diye. Zeynep demiştin. Annemi tanımıyorum ki demiştin. İşte annen şu anda orada. Yıllardır cevapsız kalan sorularının cevabı annen şu anda mezarlıkta. Ama her şeyin bir bedeli var. Eğer annene gidersen Zeynep'in kafasına sıktırırım. Çok heyecanlı değil mi? Hangisine gideceksin? Annen mi, Zeynep mi? yirmi dakikan var.
Abi ne oluyor? Abi kime gidiyorsun? Hangisine gidiyorsun? Abi. Abi kime gittiğini söyle. Abi kime gittiğini söyle. Ben de öbürüne gidiyorum.
Kerem, Kerem, Kerem Korkmaz.
Abi. Abi.
Kadir'in peşinden gitmediğini düşünüyorum. Yani eğer gittiysen zaten baştan kaybettin. Yani her şey bitti demektir ama gitmediğini düşünerekten ben yine de anlatacağım. Sen bir tercih yapmak zorunda kalsaydın. Mesela annen benim elimde olsaydı, yani anneni ele geçirmiş olsaydım. Hı? Olabilir mi böyle bir şey sence?
Lan sen bizimle oyun mu oynuyorsun? Ha? Annemi falan karıştırma bu işe lan! Lan!
Oldu bile. Anneni aldım.
Ulan Veli. Sakın. Sakın. Sakın Veli.
Veli'ye söyle. Ondan da, onun yapacaklarından da korkmuyorum. Yeter ki o pislik nefretini kızımdan uzak tutsun. Duydun mu beni? Duydun mu beni? Korkma Ali. Korkma, korkma.
Benden böyle kurtulacağını mı sandın? Gördün mü sana ne kadar yakın olduğumu? Şimdi ödeşme zamanı. Bedel ödeme zamanı. Ne yapacağını biliyorsun.
Lütfen. Lütfen. Sadece kızıma zarar gelmesini istemiyorum, tamam mı? Lütfen. Bırak. Kızıma bir zarar gelmesin. Ben çok korkuyorum.
Zeynep! Zeynep! İyi misiniz?
İyiyiz.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Herhangi bir yerinizde bir şey var mı?
Hiçbir şey.
İyi misin Zeynep?
Hiçbir şey yok, iyiyiz. Kafamıza silah dayadılar. Bitmeyecek bu dedim ben sana. Bitmeyecek bunlar bizim hayatımızı mahvettiler. Bizi bırakmayacağız.
Tamam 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 Zeynep. Tamam geçti. Tamam geçti. Sakin.